Günaydın abi gözlüm.
Günaydın. Harbiden delikanlı adammışsın. Geleceğim dedin geldin. Satmadın beni.
Duruşma 9'da değil miydi? Hadi girelim de bir an evvel bitsin. İşim gücüm var.
Hadi. Duruşma burada olacak. Yürüsene kardeşim.
Şöyle geçin.
Buyurun.
Evet. Herkes hazırsa başlayalım. Buyurun savcı bey.
Sanık Belgin Türe hakkında kundaklama, gasp ve adam öldürme ihbarıyla yakalaması yapılarak ifadesi alındı. Şikayetçi Coşkun Varsıl'la sanık arasında evveliyatı geçmişe dayanan bir husumet varmış.
Evet, nedir bu husumet, açıklayın lütfen.
Davacının karakolda vermiş olduğu ifadeye göre sanık bir ruhsat işinde kendisine yardımcı olabileceğini söylemiş. Bunun için para almış. Fakat ruhsatı alamamış. Davacı parasını geri istemek için sanığın dükkanına gittiğinde kötü muameleyle karşılaşmış, kovulmuş.
Bir kere o Coşkun denen adamın pislikleri yüzünden alınamadı o ruhsat. Benim mesuliyetimde değil yani.
Söz verilmeden konuşmayın lütfen.
Pardon, bana mı söylediniz Hakime Hanım?
Evet.
Pardon. Hiç bana bakmayınca şüpheye düştüm de bir an.
Size söz verilmeden konuşmayın lütfen.
Tabii ki.
Buyurun devam edin.
Yine ifadede yer aldığı üzere parasını alamayan davacının mağduriyeti giderilmediği gibi iddiaya göre dükkanı kundaklanmış ve bir çalışanı bu yangında vefat etmiştir. Coşkun Bey de sanığın azmettirdiği bir kişi tarafından feci şekilde darp edilmiştir.
Evet, siz ne diyorsunuz bu şikayetlere Belgin Hanım? Doğru mu hakkınızdaki iddialar?
Bu işler kolay olmuyor. Bunun evrakı var, pulu var, mührü var. Para onlara gitti. Ben çalışan bir kadınım. 3 kuruşa ihtiyacım yok. Hele başkasının parasına asla. Neyse. Bu adam dükkanıma geldi dediğim gibi. Dedim ki para yok. Kağıt kürek işlerine gitti. İnanmadı. Tehditler savurdu. Ben ciddiye almadım tabii, kızgınlığına verdim. Ama hata etmişim. Adamını yollamış dükkanıma. Silahlı. Beni öldürsün diye. Tam canımı alacaktı ki Allah korudu beni. Mahir yetişti. Canımı o kurtardı. Adamı engelledi. Kurşun omzuma isabet etti. Değil mi Mahir?
Mahir beni aldı kucağına, hastaneye zor yetiştirdi. Velhasıl Hakime Hanım, sevgilim Mahir beni kurtarmasaydı ölüyordum. Ben kimsenin dükkanına zarar vermedim. Kimseyi de azmettirmedim. Vurulunca canımın derdine düştüm, o kadar.
Mahir Kara. Zanlının sevgilisi ve şahidi olarak. Anlatın bakalım, bir de sizden dinleyelim.
Dükkana adamın girdiğini gördüm. Silahını çektiğini fark edince engellemek maksadıyla kendisini tuttum. Belgin Hanım vuruldu. Ama adamın kim olduğunu bilmiyorum.
Öyle mi? Nazarınızdan kaçtı demek.
Olabilir hakim hanım. Ama Belgin Hanım'ın vurulduğu doğrudur.
Siz mi götürdünüz sevgilinizi hastaneye? Cevap verin, dinliyorum.
Evet.
Bu hadise ne zaman oldu?
Bir hafta önce. İnanır mısınız hala pansumana gidiyorum.
Bir hafta. Bir hafta önce.
Sanık ve tanığın ifadeleri ışığında, sanığın delilleri karartma veya kaçma şüphesi bulunmadığından sanık Belgin Türen'in tutuksuz yargılanmasına karar verilmiştir.
Müsaadenizle.
Çok teşekkür ederim hakim hanım.
Teşekkür etmenize gerek yok. Ben mesleğimin gereğini yapıyorum.
Belli. İşinizi layıkıyla yapıyorsunuz. Mahir de sizin hakimliğinizden hep övgüyle bahseder. Çok teşekkür ederim. Mahir. Mahir. Çok teşekkür ederim. Sayende.
Sakın, sakın dokunma bana.
Gene ne oldu? Neye kızdın?
Hay Allah'ım. Bir de soruyor musun? Neydi o içerideki tavırların? Hem nereden çıktı o sevgili lafı?
Bir taşla iki kuş vurayım dedim. Fena mı? Baktım eski nişanlının karşısındayız. Senin oyununu sürdürdüm. Kendimi tehlikeye atmak pahasına. Düşünsene. Dediklerimi kıskanıp beni hapse bile yollayabilirdi.
Allah'ım sen bana sabır ver. Kadın olmasan var ya Allah yarattı demem. Tövbe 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 tövbe.
Şaşırdın mı sen?
Bak Belgin. Ben bir gaflete düştüm, senden yardım istedim. Sağ ol, bin defa pişman ettin. Ama bundan sonra birbirimizin karşısına çıkmayalım, tamam mı? Yolda gördük mü selama selam, o kadar. Ötesi yok.
Ayıp ama.
Ayıbı mayıbı yok. Bir daha görmek istemiyorum seni, anladın mı? Görmek istemiyorum. Ben senin karşına çıkmayacağım. Sen de benim karşıma çıkma. Tamam mı? Tamam mı dedim.
Tamam ya, tamam. Öyle istiyorsan öyle olsun. Karadayı. Mahalleye gidiyorsan beni de dükkana atıver.
Uzak dur benden, uzak.
Terbiyesiz. Görürsün sen Mahir.
Soğan olsun mu kardeşim?
Olmasın abi, mideyi ağrıtıyor. Ama domates olsun.
Tamamdır. Afiyet olsun.
Hayırlı işler.
Eyvallah.
Vallahi öyle bir koktu ki hiç yesim yoktu evladım ama bu kokuya kimse dayanamaz.
Dayanıyorlar amca, dayanıyorlar. Burada o kadar memur var diye geldik. Daha bir tane polisten siftahım yok.
Acıkırlar, acıkırlar.
Etin güzel belli.
Güzel güzel. Yapanın eli de marifetli. Buyurun bakalım.
Eline sağlık usta, üstü kalsın.
Eyvallah amca, afiyet olsun. Hadi bismillah.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar kardeşim, buyur.
Abi üç yarımda bize atabilecek mi? Bol domates soğanlı olsun.
Hemen.
E şimdi ötekilerin canı çekmeyecek mi?
Çekmiştir ama bunu zor denkleştirdik aramızda. Ay sonu.
Haklısın. Al bakalım.
Tamam. Şunu alalım. Parayı da.
Bu da benden olsun. Onca saat bu vatan için nöbet tutuyorsunuz. Bu da benden olsun, ne olacak? Hatta dur bakayım. Kaç kişi varsınız siz orada?
5 kişiyiz.
O kadar mı?
O kadar.
E nöbette olan?
Yok, içeride kimse yok, bu kadarız.
Ben de içeride ordu var zannediyordum. Beş ekmeğin lafı mı olur? Benim de köftem az kaldı zaten. Bitirir eve giderim.
Allah razı olsun senden abi.
Allah günahlarımızı affetsin yeter.
Ben o zaman bunları verip geleyim abi. Alayım onları.
Tamam kardeşim, bekliyorum.
Bir yarım alabilir miyim?
Ateşi şimdi söndürdüm kardeşim, kusura bakma.
Kısmet değilmiş, iyi geceler.
İyi akşamlar abim, üşümüşsündür, bir çayımızı içelim.
Sağ olasın, mahcup ettin.
Yok abim, ne demek, afiyet olsun. İyi akşamlar.
Seni bekliyorlar abi.
Buraya geldiğine göre başardın.
Kamyon dışarıda.
<laughs> Bravo, bravo, bravo.
Beyefendi, Karadayı galiba.
Hı hı. Belgin Hanım bizimle çalışır. İstihbarat şefi desem yeridir. Her şeyden onun haberi olur herkesten önce.
Namınızı çok duydum. Tanışmak bu geceymiş. Memnun oldum. Karadayı.